Ben dedi kimsenin kaderiyle oynayamam. Buna gitmek isteyen e, kimse var mı dedi. Ya ben inan hiç düşünmedim. Elimi kaldırdım.
Her gittiğim yerde bir kurban keserek başladım. Çıkarken de kurban keserek ayrıldım. Bir defa şehit verdim. Bu da doğum günümde oldu. Ve Allah bana her doğum günümde o çocuğu hatırlatıyor. Bizde er mektubu görülmüş diye yazar. Onu okumamızın bir tek sebebi vardır. Yaşanmış olan bir problem varsa onu önceden öğrenmekle ilgilidir. Evlat dedi, nereye gidiyorsunuz dedi. Dedim operasyona gidiyoruz. Oradan gitmemeni tavsiye ederim sana dedi bana. Niye ki dedim, en kısa yol orası. En kısa yol orası ama dedi, orası dedi hayatınızı da kısaltır dedi.
İnsanlar yaşamaya devam ediyorlar. Diğer tarafa da hayatı e, zindan eden başka bir grup var.
Kazancınızın ne olursa olsun yüzde otuzunu ayırmayı öğrenin. Hep öyle diyorum. İşte hiçbir şeyi bir defada dişlemeyin. <laughs> En az üç defada yapabiliyorsanız iki defada dişleyin ki bir sonraki dönemde yokluk çekmeyin. Hayatta ettiğim en büyük dualardan bir tanesi şuydu. İlk e, görev yılına işte e, başladığımda da seksen dokuz yılında başladığımda şöyle bir duayla başlamıştım. Allah'ım e, bana e, annesine babasına bir şehit cenazesi e, vermeyi nasip etme. Yani e, bunu şey için söyledim. Yani ben elimden gelen her türlü mücadele yapayım. Kader, yapacak bir şey yok. Ama bunun için de elimden gelen her türlü mücadele yapmak benim boynum borcu demiştim. Ve o yüzden de her gittiğim yerde e, bir kurban keserek başladım. Çıkarken de kurban keserek ayrıldım. Bana öğretilen en önemli şeylerden bir tanesi şuydu. Bunu mesleği bıraktığımda anladım. Yani iki bin dört yılında bıraktığımda anladım. Omuzlarıma ne kadar yük varmış onu anladım. Düşünsenize size üç yüz vatan evladını teslim ediyorlar. Bu bazen sayı daha da yüksek olabiliyor, bazen daha da düşük olabiliyor. Ve her birinin canı sizinle alakalı. Verdiğiniz bir karar yalnızca kendinize ilgili değil, o kadar insanın canıyla ilgili. Bir defa şehit verdim. O da doğum günümde oldu. Ve Allah bana her doğum günümde o çocuğu hatırlatıyor. Her defasında o askerimi hatırlatıyor. Gerçekten inanılmaz bir fedakarlıkla bir çatışma esnasında başka arkadaşlarını da korumak adına yaptığı bir faaliyet sırasında şehit oldu. Onun dışında şükür yaşamadım başka bir üzücü şey. Yaralılarımız vardı, hepsi iyileştiler. Uzuv kaybı oluşmadı. Ama bunu yaparken Birçok şey öğreniyorsunuz. Birincisi e, kadere imanın ne kadar önemli olduğunu anlıyorsunuz. İkincisi silah arkadaşlığının ne kadar önemli olduğunu anlıyorsunuz. Belki üçüncüsü emanetin ne olduğunu anlıyorsunuz. Size çünkü emanet edilmiş olan e, askerleriniz var. E, Valla bunlar, bunlar öyle kolay öğrenecek şeyler değil. Bunu ancak böyle öğrenirsiniz. E, Allah da bizi e, öyle e, yaptı. Dualarımızı kabul etti. Bana bir tane de bir olay yaşattı. Hiç unutma dedi. E, ben de hiç unutmuyorum. Beni en çok mutlu eden anılar şuydu. Ee, dediğim gibi bizim yaptığımız, görev yaptığımız yıllar Türkiye'nin sosyoekonomik durumu da çok iyi olduğu dönemler değildi. Yani e, askerler çok uzun süre bizim yanımızda görevlerini icra ediyorlardı. Ve işte ben başladığımda on sekiz aydı. Ve en genç dönemlerinde, yani en e, taze körpe zamanlarında bize geliyorlardı. Gelenlerin bir kısmında, birçok birçoğunun da e, durumu çok iyi değildi. Bu durumu iyi olmayan askerlerimizin ailelerinin durumlarını takip etmek ve onlara yardım etmek benim hayatımdaki en çok beni güldüren şeylerden bir tanesi oydu. Yani e, o yüzden bütün askerlerimin muhakkak mektuplarını okudum. Mektup okumak iyi bir şey midir? Bizde e, öyledir. Yani bizde er mektubu görülmüş diye yazar. Biz e, onu okumamızın bir tek sebebi vardır. E, sıkıntısı varsa önceden öğrenmek, yaşanmış olan bir problem varsa onu önceden öğrenmekle ilgilidir. Yoksa istihbarat anlamında bir takipten çok e, onun başı belaya girmeden nasıl çözüm bulabiliriz'i e, çözmektir. Bizim dönemimizde özellikle e, bin dokuz yüz seksenli yıllardan başlayan dönemde Turgut Özal'ın işte Cumhurbaşbakan, Cumhurbaşkanı olduğu dönemler dahil olmak üzere hem terörün çok azgın olduğu dönemde hem de değişim ve dönüşümün olduğu dönemlerdi. O dönemlere baktığınızda bizler aslında yalnızca asker değildik. E, gittiğimiz yerlerde doktorumuz da gider, doktor doktorlarla beraber hasta, oradaki hastalara bakardık. Berber gerçekten e, tıraş ederdi. Terzimiz e, dikişlerini yapardı. Elimizdeki elektrikçiler e, onarılması gerekenler vardı. E, veya işte bulunduğun bölgede bir yerdeysen camiyi onarırdık. Su tesisatı bozulmuşsa hattı, ekiple hat onarırdık. E, gittiğimiz kışın bulunduğumuz yerlerde e, kar, o dönem öyleydi. Şimdi o kadar kar yağmıyor ama e, iki buçuk metre, üç metre karı gördüğüm zamanlar hatırlıyorum. E, yol üç ay boyunca kapanırdı. Kendi unumuzdan ekmek yapıp köylülerle paylaştığımızı bilirim. Beraber aynı e, sofrayı paylaştığımızı bilirim. Çok sevdiğimiz, e, Devamlı da hani bize e, gelmeyen ama ben geçerken muhakkak uğradığım, e, halini hatırını sorduğum, bir şeye ihtiyacı varsa evine e, bıraktığım, birkaç parça yiyecek olsa da bıraktığım bir e, büyüğümüz, o zaman yetmiş yaşlarında falandı. Kapının önüne çıktı, selam verdi. Evlat dedi, nereye gidiyorsunuz dedi. Dedim operasyona gidiyoruz. Ya dedi, ben dedi oradan gitmemeni tavsiye ederim sana dedi bana. Niye ki dedim, en kısa yol orası. En kısa yol orası ama dedi, orası dedi hayatınızı da kısaltır dedi. Doğu ve Güneydoğu'daki insanlarımızla ilgili böyle abuk subuk konuşmalar duydum. En çok sinirlendiğim şeylerden bir tanesi odur. Ben hiçbirinden bir kötülük görmedim. En ufak hiçbirinden bir şey edinmedim. Ve benim en büyük görevim, bulunduğumuz yerde askerlerimize onu söylüyordum. Bizim ilk görevimiz teröristleri etkisiz hale getirmek değil diyordum. Bizim ilk görevimiz buradaki insanların hayatlarının güvenliğini ve hayatlarının akışını sağlamak. Bizim birinci görevimiz bu. Yani İstanbul'daki bir asker ne yapıyorsa biz de bunun aynısını yapıyoruz. Birinci görevimiz bu. İkinci görevimiz teröristleri bulmak. Bunu yaparsanız, yaptık Allah'a şükür. Hala yapmaya devam eden bir sürü arkadaşımız var. O yüzden de terör hiçbir zaman Türkiye'nin bir ayrımcılık yerine getirmedi. Yani Kürt, Türk ayrımı hiçbir zaman olmadı. Tek sebebi de budur. Bizim tek amacımız vatandaşlarımızın hayat güvenliğini ve can güvenliğini sağlamaktı. iki bin dört yılında Kuzey Irak'ta bu çuval geçirme hadisesinden sonra o bölgeye gittim. Ve dönüşte de oradan ayrıldım. Oradaki gözlemlerim içerisinde en önemli şeylerden bir tanesi şuydu. Ben bu ülkeye eğer fayda sağlamak istiyorsam başka şeyler de yapabilme gücü ve iradesi bende var. Yani ben şuna inanmıyorum. Hayatımda böyle bir felsefem olmadı. Askerler daha çok vatanı sever, siviller daha az sever diye bir kavramım olmadı. Askerler daha çok çalışır, siviller az çalışır diye bir kavramım olmadı. Yani ben e, insanın içindeki e, vatan sevgisinin yaptığı meslekle ilgili alakalı olduğunu düşünmüyorum. Bana benim mesleğim, askerlik mesleği bunu yapacak olan fırsatları sundu. Yani bana bu fırsatları verdi bu meslek ve ben de elimden geldiği kadar e, bu mesleği icra etmeye çalıştım. Şükür ki Allah, ben ayrıldığımda bu ordunun verebileceği ödüllerin birçoğunu almıştım. Meslek hayatımda sırtımı dayadığım ne kadar çok doğru silah arkadaşım varsa, e, sivil hayatta da sırtıma dayadığım o kadar çok e, doğru adama da rastladım, onu söyleyeyim.
Yani sebebi de şu. Hepimizin mayası aynı yerden. Yani bu ülkenin vatandaşı olduğunuzda mayanız iyi zaten. O yüzden de askerin mayası da iyi. O yüzden e, sivil vatandaşlarımızın mayası da iyi. Çünkü orasının mayası iyi zaten. Buradaki bulduğunuz kadar orada da buluyorsunuz. Ve onların dostlukları, onların arkadaşlıkları, belki onların sayesinde e, iş hayatımda da başarılı oldum. Ama dediğim gibi en büyük destek e, bu hayata geçtiğimde arkamı kollayan arkadaşlarımdı. E, şöyle ince bir hesabım var. E, normalde biz Harp Okulu'nda aynı zamanda e, üniversite denkliğinde bölümlerden mezun oluyoruz. E, biraz değişik bir ismi vardır ama yani işletmeye denk gelen bir bölümden mezun oldum Harp Okulu'nda ben. E, arkasından e, yıllarca da başka türlü eğitimler alıyorsunuz. Yani nereden bakarsanız bakın bir e, Harp Okulu üzerine dört sene üzerine bir yaklaşık üç sene daha şey eğitimi koyun. E, harici eğitimler koyun. Yani yedi yıllık bir eğitimle geliyorsunuz. Bunların bir kısmı tamamen profesyonel e, insan yönetimi üzerine, insan psikolojisi üzerine, insan eğitimi üzerine. Bir de özel kuvvette bir eğitim alıyorsunuz ki özel kuvvetteki aldığım eğitim beni gerçekten çok hani böyle sallamıştır. Ee, özel kuvvetin eğitiminde içerisinde öğretilenler de bana başka bir gözlük ve hayata başka bir bakış açısı e, sağlamıştır. İşte o bütün koyduklarınız size sonunda e, buraya getiriyor. Planlamanın e, icradan daha önemli olduğunu öğrendim. Yani iyi planlama icradaki neredeyse bütün hataları yok ettiğini gördüm. İyi planlama yaparsanız icra kısmında hata yapma riskini azaltıyorsunuz. Belki e, herkes için de e, çok önemli e, olmayabilir ama bugünü değil, hep geleceğe yatırım yapmakla ilgili bir hep düşüncem vardı. Yani bugün hiç düşünmedim. on yıl sonra bu yaptığım şey bana ne getirir diye planladım. Hatta şu anda çekim yaptığımız, oturduğumuz evi tam yirmi yıl önce kafamda çizmiştim nerede olacağını olacağını ile ilgili. Hayatınızda kazancınızın ne olursa olsun yüzde otuzunu ayırmayı öğrenin. Hep öyle diyorum. İşte hiçbir şeyi bir defada dişlemeyin. <laughs> En az üç defada, yapabiliyorsanız iki defada dişleyin ki bir sonraki dönemde yokluk çekmeyin. Olacaksa kısmetindeyse gelir sana zaten. Terörist yani telsizlerinden hani indiğimiz e, bilgisi geliyor havalimanına. Hı hı. O zaman dedim ki ben meslekten ayrılırsam yapacağım şeylerden bir tanesi bütün dönem kitaplarını yazacağım. Ve barikatlar dönemi anlatan tek bir belgesel var Türkiye'de. O dönemin canlı tanığı olarak. O da bizim belgesel. Film çekmeyi düşünüyorum. Bu işin tanıkları olan insanların gerçek rol aldığı bir film çekmeyi düşünüyorum. Bir onu yapmakla ilgili bir şeyim var. İkincisi artık emekli olmak istiyorum.